Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda türevin geometrik yorumuna aslında giriş yapacağız. Çünkü birkaç 3-4 video sonra türevin geometrik yorumu ile ilgili daha detaylı sorulara bakacağız. Burada aslında türevin geometrik yorumundan kastettiğimiz şey türevle eğim arasındaki ilişki. Hatırlarsanız fonksiyonun şöyle bir tanımı, fonksiyonda şöyle bir şey yapmıştık hatırlarsınız arkadaşlar. Şurası x0, şurası fx0. Dedik ki şuradan mesela diyelim bir x fonksiyon, x görüntüsü aldık. Türevin tanımı neydi? Anlık değişim hızıydı. Mesela anlık dediğimiz şu başlangıç noktası x0. X'i x0'a yaklaştırdığımız zaman y'deki artış miktarının x'teki artış miktarına oranının limiti. Buna tekrar detaylı bir şekilde girmiyorum. Bu fonksiyonun x0 noktasındaki türeviydi. Şimdi arkadaşlar siz buradan bir tane doğru çekerseniz, şimdi siz bu x'i şuraya da alabilirsiniz sonuçta. Şurası fx. Bu x'in nerede olduğu önemli değil. Bunu zaten buna yaklaştıracaksınız. Şurası alfa. Peki bu aynı zamanda dikkat edersiniz arkadaşlar, şunun şuna oranı şuradaki alfa ise aynı zamanda tanjant alfa eşit. Yani tanjant alfa dediğiniz şey de neydi? Eğimdi. Bu ne demek arkadaşlar? Şu x0'ın özelliği nedir? Teğet olduğu nokta. Diyor ki bir fonksiyonun bir noktadaki türevi, mesela x0 y0 noktasındaki türevi nasıl gösteriliyor? F'in türevi x0. O noktadan geçen teğetin, bak teğet çok önemli bir şey. Herhangi bir doğru değil. Teğet olacak. O noktadan geçen teğetin eğimine eşit. Yani D1 doğrusunun eğimine eşit diyor. Bunu özellikle çizdim. Kesen nokta değil bakın. X0 noktasındaki türevi sakın şöyle düşünmeyin. D1 doğrusunun eğimi değil bu doğru için. Çünkü burada x0 noktasında teğet geçmemiş, kesmiş. Peki x0 noktasındaki teğetin eğimi hangisi? Şurası. Teğet olan doğru. O yüzden tekrar ediyorum. Türevle bağlantısı şu. Bir fonksiyonun bir noktadaki türevini almakla ya da bir fonksiyonun bir noktadaki anlık değişim hızını bulmakla o noktadan geçen teğetin eğimi aynı şey. Peki eğim nasıl buluyorsunuz? Eğim bulmayla ilgili hatırlayın arkadaşlar, bazı şeylere bir bakalım. Mesela şu doğru var. Diyor ki bak, Fonksiyon hangi fonksiyon? Fx fonksiyonu. Fx'in 4 noktasındaki türevi bu doğrunun eğimine eşit. Niye bu doğrunun eğimine eşit? Çünkü teğet olan doğru burası. Peki bu doğrunun eğimini ben nasıl bulacağım? Artık burada biraz analitik kullanacaksınız arkadaşlar. Onlara çok detaylı girmiyorum. Eğimin tanımı şuydu. Bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının pozitif yönlü açı burası. Bunun tanjantı. 3 bölü 3. Burası da kaç olacak? 1. Demek ki 4 noktasındaki teğetin eğimi 1. Mesela bazı şeylere dikkat edin. Hemen kısaca anlayayım onu. Bu eğimde gördüğünüz zaman yine bir hatırlatıyorum arkadaşlar. Atıyorum. Eksi 2, 0, 4. Bu doğrunun eğimini nasıl bulursunuz? Dersiniz ki buradaki tanjanttan bulurum. Karşı dik kenarı, komşu dik kenarı oranı. Uzunluk ama. 2 kaç birim? 2 birim. Zaten arkadaşlar dar açı x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı dar açı olduğu için eğim pozitif olacak. Bunu başka nasıl bulurdunuz? Şöyle de yapardınız. Derdiniz ki hocam eksi 2, 0, 4. Şu kaça kaç noktası? 0'a 4 noktası. Burası kaça kaç noktası? Eksi 2'ye 0. Eğim nasıl buluyordunuz? Y'lerin farkından 4 eksi 0. X'lerin farkını çıkarıyordunuz. Buradan da kaç bulursunuz? 2 bulursunuz. Mesela şu doğrunun eğimini nasıl bulursunuz? 2, 6. Dersiniz ki hocam bak bu doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı. Burası. Bu açının tanjantı. Ama burası geniş açı olduğu için bunun tanjantı negatif çıkar. Karşı dik kenarı komşu dik kenarı bölersin. 3 ama yönünden dolayı eksi olur. Hatta şöyle bir şey biliyorsunuz. Eğer doğru sağa yatıksa eğimi pozitif, sola yatıksa şurası geniş açı olduğu için eğimi negatif olacak. Peki x eksenine paralelse doğrunun eğimi 0 olacak. Bakın bunlar türevle alakalı değil. Bunlar analitik geometri konuları ama türevde çok çok kullanacağımız için hatırlatıyorum. X eksenine paralel olan doğrunun eğimi 0 demek. Çok önemli. Peki x eksenine dik olan bunun eğimi tanımsız. Tanjanttan dolayı. Yani şurada tanjant 90 tanımsız olduğu için burada eğimden bahsetmezsiniz. Tanjantından bahsetmezsiniz. O yüzden tekrar söylüyorum. Eğim almayı bilmeniz lazım. Şimdi mesela bu doğrunun eğimini nasıl bulursunuz dedik. Dedik ki açıya bakıyorum. Geniş açı. Bu fonksiyonun tanjantı 3 bölü 4 yönünden dolayı eksi 3 bölü 4. Eğimi eksi 3 bölü 4. Peki bu fonksiyon hangi fonksiyon? Fx. Fx fonksiyonunun her yerdeki Doğru değil mi bu? Her yerde eğimi aynı. Yani buradaki eğimle tanjant aynı şey. Dikkat edin. Şimdi bak parça parça gidiyorum. Daha önce sorulara geçmedik ama bu çok önemli. Şimdi ben sizden diyelim şunu istedim. Bunun Türkçesi ne arkadaşlar? Diyor ki fonksiyonun türevini alıp x yerine 1 yazın. Bana fonksiyonu vermemiş. Fonksiyon fx, fx'in denklemini vermemiş. Ama bak fx'in denklemini vermemiş ama diyor ki fx'in diyor ben sana bir noktasındaki, bu bir noktasındaki türevini istiyor ya, o noktadaki teğetini verdim diyor. Az önce ne dedik? Bu fonksiyonun bu noktadaki teğetinin eğimi bu noktadaki türevine eşit. Bu teğetin eğimi neydi? Hani ax artı b şeklindeki doğruların eğimi x'in katsayısıydı. O zaman bunun eğimi kaç? Eksi 3. O zaman bunun bir noktasındaki türevi de kaç? Eksi 3. Çaktınız. Şimdi bak. Bu yorum sorusu çok çok önemli soru tipleri. Hani aşağıdakilerden hangileri doğrudur, yanlıştır tarzında soru bir konunun aslında en önemli sorusudur. O konuyu bilip bilmediğinizi çok iyi anlatır. Şimdi diyor ki bakın. Birincide diyor ki fonksiyon eksi 4 noktasındaki türevle f2'nin çarpımı pozitif. Bak bu türev değil. 2'nin görüntüsü. Eksi 4 noktasındaki türev ne demek? Fonksiyonda türevini alıp x yerine eksi 4 koyamayacağıma göre, çünkü fonksiyonu vermemiş. Eksi 4'ü buluyorum. Buldun mu? Eksi 4 noktasından fonksiyona bir teğet çiziyorum. Teğet bak değecek. Teğeti anca böyle çizersiniz. Şöyle tersten çizerseniz keser. Teğet olacak. Şimdi eksi 4 noktasındaki teğetin eğimi pozitif mi negatif mi? Dar açıysa pozitif, dar açı. Sonra 2'deki görüntü. Bak türev işareti yok. 2'nin görüntüsü türevi değil. 2'nin görüntüsü ne demek? Ordinatı yani burası. Pozitif. Çarpımları ne oldu? Artı. O zaman burası doğru. Şimdi 2'de ne diyor? 2'deki görüntüyle dikkat edin. 3'teki türev 0. 3'teki türev ne demek? 3'ü vermemiş. Vermek zorunda değil ki. 3 burada bir yerde. Sen buraya teğet çizdiğin zaman bak değecek. Başka türlü çizemezsin. Şöyle çizemezsin. Teğet olmaz. Teğet çizdiğin zaman buradaki açı nasıl açı? Dar açı. Tanjantı pozitif. 2'nin görüntüsü de pozitifti. Çarpımları pozitif olacak. Bu ne diyor? Negatif diyor. Patladı. Şimdi bu ne diyor arkadaşlar? Eksi 3 noktasındaki türeviyle 4 noktasındaki türevi. Çaktınız değil mi? Eksi 3 nerede? Vermemiş. Ama şurada bir yerde. Eksi 3 noktasından çizeceğim teğetin eğimine bakıyorum. Dar açı olduğu için artı. 4 noktasındaki teğetin eğimine bakıyorum. Bu da dar açı olduğu için artı.
Çarpımları artı. O zaman bu da patladı. O zaman doğru olan ne? Yalnız 1. Peki ne zaman eğim negatif olurdu? Eğer sana mesela deseydi ki kardeşim 0 noktasındaki türev, soru bitti aslında ama 0 noktasındaki türevi bul. 0 noktasındaki türevi bulman için sana fonksiyonun denklemini verip türev alma şansın yok. Vermemiş. 0 noktasından geçen teğetin eğimine bakıyorum. Hop. Ana diyorum bak bu doğru. X ekseniyle pozitif yönlü geniş açı yapmış. O zaman geniş açının tanjantı ne olacak? Negatif olacak. Burası negatif olacaktı. Çaktınız. Şimdi bak parça parça gidiyorum. Bu adam ne diyor? Eksi 2 noktasındaki türevi ile 3 bölü 2 noktasındaki türevin toplamı nedir diyor. Bana fonksiyon vermemişse eğime bakacağım. Grafik vermiş. Eksi 2 noktasındaki türevi ne demek? Eksi 2 noktasından geçen teğetin eğimi. Şimdi burada ÖSYM soru sorunca şuraya bir çizgi atarlar. Hani parabolde de yaparlar ya. Orası tepe noktası demek. Eksi 2 noktasındaki teğetinin eğimi ne? X eksenine paralelse az önce söyledik 0. Tamam. 3 bölü 2. 3 bölü 2 ne demek? 1,5. Bu noktadaki teğetin eğimi zaten arkadaşlar bu noktada bir eğri yok. Teğet kendisi şu doğrunun kendisi. Bu doğrunun eğimine bakacaksın. Nasıl bakacaksınız? Diyeceksiniz ki kardeşim pozitif yönlü açı burası. Eğim negatif çıkacak. Burada şansıma dik üçgen çıkmış. Burası 2 birim. Burası 1 birim. Tanjant alfa normalde karşı bölü komşu 2. Ama yönünden dolayı eksi 2. Çaktınız. Hop. Kaç oldu burası? 2. Şimdi biraz detaya girelim. Diyor ki türevini al diyor, x yerine 1 yaz diyor. Sana gx fonksiyonunu vermiş mi? Şöyle bir şey vermiş. Fx'i vermemiş. Fx'te bir yorum yapacağım demek ki. Şimdi türevi nasıl alıyorum? Türev alma kurallarını hatırlayın arkadaşlar. Türev alma kurallarında kareköklü ifadelerle ilgili dedik ki mesela karekök fx. Bunun türevini fx 1 bölü 2 şeklinde yazıp 1 bölü 2 başa gelir. Kuvvet bir azalır. Ama içinin türevinde mutlaka alırsınız dedik. Bak unutmayın. Çünkü bu kurallar, tekrar ediyorum arkadaşlar, videoları sırayla öğrenmeniz lazım. Üçüncü videodan başlanıp türev öğrenilmez. Türevin en başından başlanıp neydi bu kuvvet fonksiyonunda? En başa geliyordu. Kuvvet bir azalıyordu. İçinin türevini de unutmuyorduk. Ama sadece şöyle bir şey anlattım ben size hatırlarsanız. Karekökse, bak kök derecesi 2. Karekökse bunun pratik kuralı var dedik türev alırken. İçinin türevi bölü 2 tane kendisi. Yani kendisi dediğim şu. Aynen yazıyorum. Bu size hani soruda pratiklik kazanır. Bilmek zorunda değilsiniz. Bu sadece yakın buldum, paylaşayım dedim. Şimdi gelelim konumuza. Uyt.
Biraz daha büyük mü seçsek? Bu arada su için siz. Sabır çok önemli bir şey. Uyumayın ha. Şimdi bu fonksiyonun önce her iki tarafın türevini alıyorum. Diyorum ki kareköklü ifadenin türevi nasıl alınır? Önce içinin türevini alırım. F üssü x artı x'in türevi 1 bölü 2 tane kendisi, yani fx artı x. Adam diyor ki kardeşim diyor 1 yaz sadece diyor. Kimse görmeden yazıyorum. F'in türevi 1 artı 1. 2 tane f1 artı 1. Şimdi bunu bulmam için şu sağ tarafı bilmem lazım. F'in türevi 1 ne demek? Birden geçen teğetin eğimi. Fonksiyon zaten doğru. Doğrunun özelliği nedir? Her yerde eğim aynı. Doğrunun özelliği o değil mi? Her yerde eğim aynı. Peki bunun eğimini nasıl bulurum arkadaşlar? Nasıl istiyorsanız öyle bulun. Sadece eğimin negatif olduğunu unutmayın. Mesela şuradan bir tanjant oluşturursun. Dersin ki hocam şurası kaç birim? 3 birim, 1 ile 4 arası. Şurası da 3 birim. 3 bölü 3 1 ama yönünden dolayı eksi 1. Doğru mu? Şurası. Eksi 1 artı 1 bölü alt tarafın ne olduğunun önemi yok. Burası kaç olacak? 0. Bitti. Devam ediyorum. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. 90 derece. Şimdi diyor ki G'nin türevini alıp x yerine eksi 1 yazın. G'yi vermiş. Fx cinsinden vermiş. Dikkat ederseniz G'nin grafiğini vermemiş. Burada G'nin grafiği yok. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Yok yani. F'in grafiği ver. Peki F ile ilgili ne biliyorsunuz? Eksi 1 noktasında bir teğet var. Bu teğetin eğimini bulabilirim. Nasıl bulurum? Şurada da bir diklik var. Şimdi ben ihtiyacım olan şeyleri bir yazayım. Önce bir türevini alayım ben. Çarpımın türevi değil mi? Nasıl alıyorduk? Pardon, özür. Bölümün türevi. Birincinin türevi 1. Yani payın türevi. Paydayı aynen yazıyorum. Eksi. Payı aynen yazıyorum. Paydanın türevini alıyorum. Alt tarafında fx'in de karesini alıyorum. Sonra adam demiş ki eksi 1 yaz demiş. Eksi 1 yazayım. Bana f eksi 1 lazım. Eksi 1'in görüntüsü. X'e eksi 1 yazarsam artı 1 çarpı f'in türevi eksi 1 de lazım. Eksi 1'in karesi. Şimdi bana iki şey lazım. 1. F eksi 1 lazım. Eksi 1'in görüntüsü. Bir de f'ten geçen, eksi 1 noktasından geçen teğetin eğimi lazım. İki şey lazım. Bakıyorum. Şu doğruyu niye vermiş arkadaşlar? Bu doğrunun eğimi belli. Dar açı ya burası. Burası kaç birim? 4. Burası da 4. Şuraya D1 diyeyim. Şuna D2 diyeyim. D1 doğrusunun eğimi belli.
Karşı komşu 1. Dar açı olduğu için. D2 doğrusunun eğimi. Bunlar birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi 1'den analitik bilgisi. Burası eksi 1. O zaman D2 doğrusu şu var ya. Bunun eğimi eksi 1. Yani şurası 3 birim niye arkadaşlar? Şuranın da 3 olması lazım. Eğimin eksi 1 çıkması için. Karşı bölü komşu. He, bak. O zaman eksi 1'in görüntüsü çıktı. 3. Eksi 1 noktasındaki teğetin eğimi de çıktı. Zaten eksi 1'di. Şimdi yerine yazıyorum. F eksi 1 kaç? 3. Burası kaç? Eksi 1. Burası kaç? 3 karesine 9 diyorlar halk arasında. Burası da kaç oldu? 2 bölü 9. Çaktık. Devam ediyorum. Hx fonksiyonu verilmiş. Hx fonksiyonuna x eşittir eksi 1 apsisi noktasından çizilen teğetin x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açıyı istiyor. Hx fonksiyonunun türevini bir almam lazım. Neydi türevi arkadaşlar? Bir fonksiyonun x eksi, yani o noktadaki teğetin eğimi türevi eşitti. Bir kere türevini bir alayım. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci çarpım türevini kullanıyorum şimdi. Artı birinciyi aynen yazdım. X. İkincinin türevi. Şunun türevini nasıl alıyordum? İçinin türevini de alıyordum, unutmuyordum. Bileşke fonksiyonu hatırlayın. Sonra f'in türevi yazıp kendisini yazıyordum. Sadece yapacağım eksi 1. Niye? Önce bu noktadaki eğimini bir bulayım ki türevden. Belki açıyı bulurum. Eksi 1'i yerine yazdım. X yerine eksi 1 yazdım ya 1. X yerine eksi 1 yazdım şunlardan. Buna 2 diyorlar. Bu da f'in türevi eksi 1. Şimdi bana f1 lazım. Ana buldum. 1 vermiş zaten. F'in türevi eksi 1 ne demek? Fx fonksiyonuna eksi 1 noktasında teğet olan doğru varsa onun eğimi diyor. Şurası 1. Şurası 1. Yönü eksi 1. Yani pardon, yönü negatif. Tanjantı negatif yani. Doğrunun eğimi eksi 1. H'ın türevi eksi 1, eksi 1 oldu. Yani diyor ki sen türevi buldun. Peki açıyı nasıl bulacağım? Tanjant değil miydi bu? Tanjantı eksi 1 olan açıyı istiyor. Artı 1 olsaydı 45'ti. Eksi 1 olduğu için alfaya ne diyeceğim arkadaşlar? 135 derece diyeceğim. Çaktınız. Kimseye söylemeyin, tamam mı? Devam. Ne istiyor benden? Şimdi tersten sorsun. Şu ana kadar ne yaptık arkadaşlar? Fonksiyonun denklemi verilmemişti. Grafiği verilmişti. Grafikten sonuç çıkardım. Türevle o noktadan geçen teğetin eğiminin aynı olduğu sonucunu çıkardım. Şimdi ne diyor amca? Diyor ki fonksiyonun üzerindeki x eşittir 2 apsis noktasından çizilen teğetin eğimi. Yani bir fx fonksiyonu var. Sallıyorum bu fx'i. Tamamen salladım. Şu x eşittir 2 noktasından geçen bir Teğet var. Bunun eğimini istiyor. O zaman bu ne demek? 2 noktasındaki türevi demek. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada türev alırken çarpımın türevini uzun uzun kullanabilirsiniz. Ama türev alırken şuna da dikkat edin. Düzenleme yaptıktan sonra da türev alabilirsiniz. Size kalmış. Bu haliyle de çarpımın türevini alabilirsiniz. Ama ben diyorum ki bir fonksiyonun türevini alırken yapabiliyorsanız düzenleme yapın. Ne demek bu? Bu 2 kare farkı x eksi 1 x artı 1 değil mi? Tepesinde 2 de var. X artı 1'in küpü. Burası x eksi 1'in karesi. Doğru mu? Burası x artı 1'in 5. kuvveti. Çaktınız değil mi? Şimdi özür, bu fx. Daha türev almadım. Şimdi türevini alıyorum. Nasıl alıyorum? Birincinin türevi 2 başa geliyordu. Kuvvet bir azalıyordu. İçinin türevi 1 olduğu için yazmıyorum. İkinciye aynen yazıyorum. Artı birinciye aynen yazdım. İkincinin türevini alacağım. 5 başa geliyor. Kuvvet bir azalıyor. İçinin türevini de alıyorum 1. Adam diyor ki x yerine sadece ne yaz diyor? 2 yaz diyor. 2 yazarsam 2 eksi 1 1 oldu. 2 yazarsam 3 üzeri 5 243 diyorlar. 2 yazarsam burası 1. 2 yazarsam 3 üzeri 4. 700. Pardon. 3 üzeri 4. Burası da kaç oldu? 81. Çaktık. Şurası 486. Burası da 5 ile 81'in çarpımı 405. Bunları ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. Burada bir sıkıntı var mı? Tekrar ediyorum. Ne yaptık? Önce türevini aldık. Şurada bir düzenleme yaptık. Çarpım türevi 2 başa geliyordu. Kuvvet bir azalıyordu. Değerini yazıyorduk. Birinci türev sırayla türev alıyorduk ya. Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Orada sadece bileşke fonksiyonun türevi denilen geyik var. Onlara dikkat ediyorsunuz. Geri kalan her yerde bunları yerine yazdım. Anlaştık? Peki. Biraz daha komplike. Diyor ki size bir fonksiyon vermiş, parabol vermiş. Üzerindeki a eksi 1 3 noktasından çizilen teğetin eğimi eksi 2. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli bir soru tipi. Önemi ne biliyor musunuz? Burada fonksiyonun özelliğini de kullanacaksınız. Türevle alakası olsun olmasın. Sizin önce görmeniz gereken ne biliyor musunuz? Bu bunun üzerinde. Yani hiç soruya başlamadan önce x yerine eksi 1 yazınca y'si 3 oluyor demeniz lazım. Bunun türevle alakası yok. Eksi 1 yazınca x yerine burası 1. Eksi a artı b bu 3 oluyor. Öyle diyor adam, benim suçum yok. Eksi a artı b kaç oluyor? 2. Bu cepte. Türevi şimdi kullanacağım. Diyor ki buradan çizilen yani x'i eksi 1 olan noktadaki teğetinin eğimi diyor. Eksi 2 diyor. Öyle diyor. Türevle eğim bağlantısını kullanıyor. Şimdi türevini alacağım. Al türevini.
2x a artı a. Sonra x yerine eksi 1 yaz diyor. B'nin türevi 0 oldu ya. X yerine eksi 1 yaz diyor. Eksi 2 artı a. Eksi 2 eşit diyor. A kaç? 0. A 0 ise B kaç? 2. 2A ne? 0. 3B ne? 6. Topladım. 6. Anlaştık. Şimdi bu soruyu eskiden arkadaşlar müfredatta kapalı fonksiyonların türevi vardı. Oradan daha kısa yapıyorduk ama şimdi o konu müfredattan kalktı. O konu müfredattan kalkınca ben bu soruyu özellikle aldım. Hani soru tipi müfredattan kalkacak diye bir şart yok. Çünkü bu soruyu normalde çözebilirsiniz. Biraz uzun olur belki ama çözebilirsiniz. Diyor ki bu elipsin diyor pozitif apsisli işte bu koordinatlı noktasındaki teğetinin eğimi nedir? Şimdi şu ana kadar arkadaşlar türev alırken y eşittir fx şeklinde getirdik. Hep öyleydi bakın. Y eşittir bilmem bir şey veriyordu. Bu sorunun özelliği ne? X'ler y'ler bir arada. O zaman siz bu soruda x'leri y'leri bir araya toplayacaksınız. Pardon, y'yi yalnız bırakacaksınız. Nasıl yalnız bırakacağım? Y nasıl yalnız kalır? Y kare bölü 25 1 eksi x kare bölü 36. Doğru mu? Doğru. Y kare buradan 25 çarpanında, pardon, kök yok. 25 çarpımında 36 eksi x kare bölü 36 düzenliyorum. Amaç y'yi yalnız bırakmak. Anlaşıldı mı? Şimdi kare kökünü alıyorum ya, dikkat edin buraya. Kare kökünü aldığım zaman burası artı eksi çıkar. Ama şu pozitif apsisli demek cümlesi çok önemli bak. Burası çok önemli. O zaman burası artı olacak. Kare kökünü alacağım şunu. Şu anda hiç türevle alakam yok. Bak türev almadım bile. Ben diyorum ki şu hale getirmem lazım ki türevini alayım. Şimdi bu hale getirsem burası ne olarak çıkar? 5. Burası kök içinde 36 eksi x kare. Burası da 6. Şimdi sizin fonksiyonunuz bu aslında. Peki a'yı biliyor muyum? Biliyorum tabii. Y'si kaçmış bunun? 3'müş. X yerine kaç yazarsam 3 olur diye bakıyorum. Anlaştık? Şimdi burada 3'ü yerine yazıp uzun uzun işlem yapmıyorum arkadaşlar. 3'ü yerine yazıp içler dışlar çarpımı yaparsınız. Ya da 3'ü burada da yerine yazarsınız. Daha kolay olur. Şurada x, y yerine 3 yazarsanız a'yı bulursunuz. A buradan 24 bölü yani x'i bulursunuz. 24 bölü kaç olur?
5 olur. Normal işlem yapıyorsunuz. Şimdi ne yaptım tekrar söylüyorum. Burada şu anda türevlik bir durum yok. Bu sorunun zorluğu buradaki fonksiyonda y'yi yalnız bırakmakta. Ne yaptım? X'i öbür tarafa attım. Payda eşitledim. 25'i burayla çarptım. Yani payda eşitledikten sonra. Her iki tarafın karekökünü aldım. 5 olarak çıktı. Karekök bu da 6 olarak çıktı. Şimdi bunun türevini alacağım. Şimdi bunun 5 bölü 6 ile bir işi yok. 5 bölü 6 bunun katsayısı gibi düşünün. Peki bunun türevini nasıl alıyorum arkadaşlar? 5 bölü 6 duruyor. Şuranın türevini alacağım. Peki buranın türevi nasıl alıyorduk? Kareköklü ifade az önce yazdık. İçinin türevi eksi 2x 36 0 ya. 2 tane kendisi. Burada yapacağınız tek şey düzenlemek. Y üssü burası eksi 5 çarpı x gördüğüm yere, hani a'sı 24 bölü 5 ya. X gördüğüm yere 24 bölü 5 yazacağım. Bölü 6 çarpı şuradaki 6 36 eksi 24 bölü 24'ün karesi bölü burası da 25 olacak. Anlaştık. Şunlar sadeleşecek zaten. 24 ile 6 da sadeleşti. Eksi 4 bölü şuradaki ifade 36 ile 25'i çarpacağız. Orası 900. 24'ün karesi 576. Çıkardığınız zaman 324 bölü 25. Eksi 4 bölü bu 18'in karesi. Bu da 5. Düzenlerseniz eksi 4 çarpı 5 bölü 18. Biraz daha düzenleyin. 2'ye böldüğünüz zaman 2. Burası da 9. Eksi 10 bölü kaç olacak? 9. Çaktınız. Tekrar söylüyorum. Bu sorun mesela uzunluğu işlemle alakalı. Ama karşınıza uzun işlemli soru da gelebilir. İşlemlerimi bir kontrol edersiniz. Belki işlem hatası yapmış olabilirim. Canlı yayın, yapacak bir şey yok. Bay bay.